Anne ben manyak oldum evindeki gelişmelerin hızı da manyak ediyor. Oca ilan ediyorum. Ay çok sağ olun. Banu ile Murat iki hafta önce evlenmişler. Helalim diye eee? evlendiğim eee? kadın kadın. Geçtiğimiz değil, hafta Banu değil, 7 aylık hamile olduğunu açıkladı. Hakim! Hamileyim! Ne? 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 Ben yedi aylık olmasına rağmen senden. Oh ne? Başar. Bu hafta Başar. ise evde yine bir yıldırım Başar. gelişme yaşandı. Sayın Ay. ABMO evi sakinleri bir dakika bir şey söylüyorlar. Oy. Herkes salona toplansın. Evet, buyurun editör hanım. Ratingler şu anda yüksek olmakla birlikte hı Yarın ne olacağını kimse bilemez. Tabii canım kadar kısmet Allah. O bana, nedenle doğru, doğru diyor. hazır bu seviyeyi yakalamışken Oy! bazı yeni oh. şeyler yapmak lazım. Yani kısaca Ay. ne yapıp Ay. edip o çocuğu Ay. bu hafta doğurmak zorundasınız. Bu hafta doğurmak zorundasınız. Hangi çocuğu? Allah Allah. Hangi çocuğu diyor? Senin çocuğun Banu. Doğurman mi? lazım diyor. Çocuk yap dediler yaptık iki ayda bu hale getirdik. Bir de doğacak Hemen doğuracak mı? mısın? Hemen mi doğurmamı istiyorlarmış? Hemen doğurmanı Banu ne diyorsun? E nasıl doğuracaksın? Sayın ABMO evi sakinleri. Editorial pardon bir şey sorabilir miyim? Editorial. Evet sorabilirsin. Hemen mi doğurmamı istiyorsun? Evet bu hafta doğumun oh. olması lazım. Aa. Olur mu öyle şey ya? Olur. Nasıl olur saçma sapan komik arkadaşlar bir saniye. Eğer bu evde yaşamak istiyorsak, istiyor muyuz? Evet. E, i̇stiyoruz. Evet. Rating almak zorundayız. Rating almak zorundayız. Düşük olur, bir şey olur, sağlıksız olur ölmesini istemiyorum. Bebeğim o benim, bebeğim. Murat'ım, ben bu işi yapabilirim. Anne bebeğim o benim ya. Murat'ım, ben bu işi yapabilirim. Bak, Güveniyor musun kendine? Ben kendime güveniyorum. Aşkım. Ya bastırma çocuğa, bastırma. Ya Murat. Ne oldu? Altınar gitti. Evet. Editoryal pardon. Evet. evet tek başıma yapamayacağından dolayı ya. Eve bir tane doktor gönderebilmeniz mümkün mü acaba? Doktoru ne zaman göndermemizi istersiniz? Vallahi bebek ne zaman istiyorsanız ondan bir yarım saat evvel yollayın. Evet. Aldırsın bebeği buradan. Şu anda doktorumuz hazır. Bir dakika içerisinde eve girecek. Allah Doktoru ya. bile hazırlamışlar. Doktor hazırlamışlar. Doktor hazırmış. Bak ya. Ay doğru ya. indi bari. Hadi. Bana bueno evet. hazır mısın? Evet. Doktorumuz geldi şu anda <laughs> eve giriyor. Ah geldi. Oh, bana. Allah Allah. <laughs> bak ya. Hoş geldin. Hatırlıyorum oh. hepsi giriyorsunuz. Adma bir <laughs> Ad doktor olarak Or mı sizi gönderdi? Çeşitli görevlerim var. Allah Allah. nikahımızı yapan bey hatırladın mı? Hoş geldin. Çok benziyor. Evet çok benziyor. Siz misiniz? Yine aynı adam. Atalım gelelim çocuğu yarım saat. O zaman hastaneye gidelim. Bebeğimizi hastaneye gerek yok ki tuvalette yaparız. Olmaz Olur öyle şey. Ben burada bir yarışmadayım arkadaşlar. Evden çıkamam. E köpek Sonra gibi atayım. yavrulayacak mısın hastane? Evet tuvalette yavrulayacağım. Bir tane battaniye sıcak bir yer olursa ben orada yavrularım. Çıldıracağım ya. Anlıyorum da. Olur öyle şey? Sayın ABMO evi sakinleri. Bir saniye edi torpil e... bir şey söylüyor. Sayın doktorumuz doğumun evde olması lazım ve çok Bak. kısa bir süremiz var. Aa, Elinizi Allah çabuk Allah. tutun. Zaman... E burada çat diye bıraksın doğuralım vurayım düşsün bebek. Doğum evde olacak. Arkadaşlar bakın, ben yarım saatte çocuğa şimdi geleceğim. Gel abicim gel. Sen gel. gel tamam mı? Sen gel. Abi ilk defa baba oluyorum ya. Olsun olsun, oh. güzel olur merak etme. Bak doktor da geldi. Banu'nun doğuma abi. gitmesiyle heyecanlı bekleyiş başlamıştı. Sakin ol abicim. Bak doktor da geldi. Çok güzel olacak. Hiç kesin, merak etme. Kesin ben. çok yakışıklı olacak. Var ya kesin çok yakışıklı olacak. Tabii canım. Sana benzeyecek. Bana benzemesin. Banu'ya benzesin. Banu, çok güzel. Ona benzerse çok çok güzel bir çocuğumuz olur. Bir çocuğumuz Baba olacak Murat'ın gerginliğinin var. nedeni ortaya çıktı. Sağlıklı olsun da sağlıklı olsun. Hayır, Doktor... Anneme sor ya. Hani ben de yedirlik olmuşum değil mi? Doktoru gözüm Bak... tutmadı. Doktoru gözüm tutmadı. O nikah memuru olarak gelen adam yine Ama doktor Yok, olarak... Yok sen karıştırıyorsun. Yani, başka o başka. E, doktor diye yani, yolluyorlar. Bir ya, bir yanlış mı yollayacaklar Murat? Hep aynı adamı yolluyorlar. Ne istesek alışverişi o götürüyor. Nikah memuru o doktor o hep o. Ve işte o an. Nasılsın? <laughs> <laughs> Nasıl geçiyorsun? <laughs> Banu doğumdan hemen sonra <laughs> bebeğiyle salona girdi. Ah bebeğim. Sağlıklı mı? Sağlıklı. Hayırlı olsun. Ay. <laughs> Ay, yavaş, Doktor bey problem yok değil mi? Çok, Ağzını, de bileyim, çok, yani, çok bileyim, temiz bir doğum. Çok temiz. Gayet sağlık. Nur aşkım Aşkım. Banu anne oldu. Nur topu gibi bir erkek çocukları olan Banu ve Murat'ın sevinci gözlerinden okunuyor. Anne bebeğime tesbih takacağım. Erkek adamın erkek olurum. Ay şunun gülücüklerim. Ay şunun Banu yeni doğdu gülücüklerim. Ayıcıklara hmm. hmm. bak. Mah ayıcıklarını yerim bak. Mah ayıcıklarını. Çok ben yerim seni. Abi ne baba oldum ya. Baba oldum ya. Ay, Ay, Ay Ancak Loğusa depresyonuna giren Banu bir anda bebeğe kötü mi? davranmaya başlamıştı. Ne de, neden pisliyorsun altına? Neden pisliyorsun altına? Ne yapıyorsun lan? şey Altını pisliyor. Altını pisliyor. Altını Altını pisliyor. Altını ne yapıyorsun sen? Ben ben ne yapıyorsun sen? Öldürürüm seni. Çocuğum ne yapıyorsun? Öldürürüm. Biraz sakin olun. Öldürürüm. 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 Kanun manyak oldu. Hadi lan. Ay konuştu. Ay konuştu. Ne diyor? Baba de Susun konuşuyor. Çay nerede? Çay Çay nerede? Çay nerede? Çay nerede? Çaylar diyor hanemiş yani çaylar. çaylar. Anne, yani çaylar bir daha hani çaylar de. Hanemiş çaylar. Çaylar. Bakalım önümüzdeki <gülüyor> günlerde ABMO evinde neler yaşanacak? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.